Yumurtacı, yumurtacı, yumurtan var mı? Kaç tane var? Üç tane mi? Bana verir misin? Bir, iki, üç. Yumurtacı, yumurtacı, yumurtan var mı? Kaç tane var? Tamam. Ben üç tane istiyorum. Bir, iki, üç. Ben sana vereyim yumurta. İstemiyor musun? Benim yumurtalarım var. Hadi kutuya diz. Bir. Dur, ayaklarını aç biraz. Al. Al yumurtanı. Yumurtacı, yumurtanı istemiyorum. Al. Al. Bunu da al. Bunu da al. Bu yumurtanın yarısı nerede? Yedin mi? Nereye gitti? Ha, tamam o zaman. Al. Yumurtacı, yumurtacı. Yumurtan var mı? Kaç tane var? Üç. O zaman ben üç tane istiyorum. Bir, iki, üç. Hadi yumurta kıralım. Yumurta kıralım. Hadi kır. Yere vur. Buraya vur, kır. Hadi aç. Oley. Tamam, bunu da kıralım. Bunu buraya koyalım. Burada pişsin. Hadi kır. Yere vurmadın ki. Yere vurmazsan kırılmaz. Tık tık tık. Güçlü vur yere. Daha hızlı vur. Evet. Şimdi kır. Aç şimdi yumurtayı. Kır. Tam buraya koy. Hadi bunu da kır. Yere vurmadan kırdın. Aferin. Tamam oğlum, artık açıldı yumurta. Al bunu. Önce yere vur, tamam mı? Tık tık. Evet. Bunu da kırabilirsin. Önce yere vur, sonra kır. Yere vurmayı unutma. Evet. Bir daha yere vur. Tık tık. Aç. Açamadın mı? Ver. Ve açıldı.
Hadi yumurtalarını kapat. Hadi babacığım hepsini kapatalım. Nerede onun eşi? Burada. Hadi onları kapat. Ver bana kapattıklarını. Aferin. Öyle değil. Hepsini bir araya toplayacağız. Kapatacağız. Al bunu. İkisini kapat. Tamam ver. Şimdi bunu al. Bunun eşi nerede? Hadi onu da kapat. Bununla. Evet. Düştü. Olsun. Kapatabilirsin hadi. Aferin ver. Ay açıldı. Sağlam yap oğlum. Ver. <laughs> Düşüyor hep evet. Ver. Tamam. Sırada hangisi var? Bu. Bunları kapat hadi. Sana yumurta vereyim mi? Yumurta ister misin? Vereyim mi? Kaç tane vereyim? Peki aslan bak. Üç tane yumurta veriyorum. Bir. İki. Üç. Düştü. Olsun. Geri koy. Ah. Üç tane yumurta verdim sana. Evet. Üç. Buraya koy. Burada dursunlar. Burada kaç tane yumurta var? Şimdi kaç tane yumurta var? Evet. Şimdi kaç tane yumurta var burada? Aslan Baki. Burada kaç tane yumurta var? Evet. Aferin oğlum. Burada kaç tane yumurta var? Evet. Burada kaç tane yumurta var? Doğru bildin. Aferin. Bir. Bir. İki. On değil. Üç. Sen yumurta seviyor musun? Aslan Baki. Sen yumurta seviyor musun? Düştü. Al onu. Yumurtayı kim yapıyor Aslan Baki?
Ana.
Annen mi yapıyor? <laughs> Evet, annem pişiriyor sana. Doğru.
Bak.
Ama yumurtayı tavuk yapıyor. Değil mi? Tavuk nasıl yapıyor oğlum?
Kuku.
<laughs> Kuk kuk mu yapıyor tavuk?
Kuku.
Horoz nasıl yapıyor?
O o.
Ü, ü yapıyor değil mi horoz?
O.
Aslan Baki bu ne?
Hı?
On.
Ne onun, o hayvanın adı ne?
Blue.
Balık değil oğlum, o koala. Neymiş? Aslan bak, senin en sevdiğin hayvan hangisi? O ne? Sen maymunu seviyor musun?
O.
Sevmiyor musun? Bir kere maymun der misin?
M.
Duyamadım. Düştü, evet, al. Bir kere maymun der misin?
M.
Hayır. Maymun.
B.
Sen de söyle. Maymun. Düşürme oğlum. Maymun.
A. S.
Ver. Al. Hayır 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 hayır, atma.
M.
Olmaz babacığım, atılır mı? Yumurtaları yere atarsan hep kırılırlar. Pıt. Hadi bay bay. Bay bay yap bana. Görüşürüz.